Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Parking'de para hilesi yapacağız. İlk önce Guardian'ı açın ve sol üst köşedeki Car logosunu seçin. Sonra sağ üst köşedeki üçgene basın, ardından üç noktaya basın, Ali Özcan New Script'i seçin. Çalıştır deyin. Sonra yaptıklarımı yapın. Şifreyi videoda bir yere gizleyeceğim, o şifreyi buraya yazın. Tamama basın. Lobi menüye basın. elli milyon P R'ya basın. Böyle yerlerde tamama basın. Levellere basıp ilk görevi seçin. Diğer levellere basın. Dördüncü leveli açın. Bekleyin. Diğer levellere basın. Üçüncü leveli seçin ve görevi kabul edip görevi tamamlayın. Kabul edin. Menüye basın. Paramız geldi, iyi günlerde kullanın. Abone olup like atmayı unutmayın. Yakında dip basık araba nasıl yapılır videosu gelecek.